Selamlar değerli hocam. Umarım iyisindir. Benim için her zaman yerin çok farklıydı. Hala da öyle. Kariyerimin büyük bir çoğunluğunu zaten beraber çalıştık. O yüzden sana çok şey borçluyum. Benim buralara gelmemde en büyük pay sahiplerinden bir tanesisin. Sana çok teşekkür ediyorum. Bana öğrettiklerin, kattıkların, bunları hiçbir zaman unutamam. O yüzden her şeyin en güzelini hak ediyorsun hocam. Yeni yaşında sana sağlıklar diliyorum hocam. Yeni sezonunda başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünce olur. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Seni çok seviyorum hocam. Kendine iyi bak. Görüşürüz hocam.
Hocam, yeni yaşını kutlarım. Ailenle, sevdiklerinle, dostlarınla harika bir yıl geçirmeni dilerim. Seni çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Mr. Abdullah Avcı, how are you? This is your boy Marishal C. Sheyi Emmanuel Adebayor. Listen, I'm right here in Africa, straight from Togo, to wish you happy birthday. Listen, it's your day. You have to make sure you enjoy yourself. I know how happy soul you are. Make sure you're always happy. Enjoy yourself. Take good care of yourself. And you know what? With Trabzon, I'm wishing you all the best for this season. May God, may Allah be with you and have a great one. Happy birthday to you. Drink a lot of Turkish chai. Tamam mı? Ey Allah. Aferin sana. Teşekkürler abi. Ey Allah ya.
Sevgili hocam, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara inşallah. Başarılarının devamını diliyorum ve biliyorsun her zaman arkandayım. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar. Öpüyorum seni.
Adam ayrıca almış.
Görüşürüz.
Hello, Hocam. Well, just a few words because I've heard it's a special day today. So I just want to give you a quick message and wish you a very happy birthday. I hope you are healthy. I hope your family is well, and I hope you have a great day. I know you guys love to have a cake to celebrate the birthday. So remember, just one piece of the cake, share with all the players, and make sure that you guys can perform well. See you soon. Bye bye.
Sevgili hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Allah her şeyi gönlünüze göre versin inşallah. Ben de her şey için teşekkür ederim. Aynı zamanda bize çok destek oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. İnşallah nice seneler Türk futboluna hizmet edersiniz hocam. Çok sevgiler.
Sevgili Abdullah Hocam, doğum gününü kutluyorum. İnşallah nice mutlu, yine başarılı, güzel ailenle birlikte, çok güzel bir ailen var. Seni çok seven bir ailen var. Onlarla birlikte nice mutlu yıllar diliyorum.
Sevgili hocam merhabalar. Bugün artık karşınızda bir antrenör olarak buradayım. Biliyorsunuz ki burada çok emeğiniz var. Bizim Benim için PAF takımdan itibaren süren bu yolculuğumuzda futbolculuk ve sonrasında antrenörlük, futbolun içinde bulunma yolculuğumuzda bizde her şeyden önce insani olarak, aile değerleri olarak çok kıymetlisiniz. Sonrasında bize futbolu öğrettiğiniz için, gerçek futbolla tanıştırdığınız için altyapı sıralarından itibaren bizim için çok değerlisiniz. Sizinle çalıştığım her an, beraber olduğum her anda, özel yaşantımda büyük mutluluk duydum. Nice seneler olsun, her şey gönlünüzce olsun. Sizi çok seviyoruz. Hülya yengem ve çocuklarla beraber hepinizi çok kucaklıyorum, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber inşallah çok çok uzun bir ömrünüz olur. Çok mutlu olun, çok başarılı olun. Her zaman söylediğiniz gibi. İnşallah her zaman güzel oyun kazanır, bizlere öğrettiğiniz gibi. Oyunculuk dönemimizde bize çok yardımcı olduğunuz için, hocalık döneminde hem rekabet ettik hem de bana yol gösterdiniz. Her zaman yanımda oldunuz. Çok çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun.
Coach, happy birthday. I wish you all the best in your life and the best with the team. Mutlu yıllar, maestro. Görüşürüz.
Merhaba hocam. Mutlu yıllar. Özledim sizi.
Hocam merhabalar. Öncelikle iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Ailenizle, sevdiklerinizle nice güzel seneleriniz olsun. İnşallah beraber yaşadığımız bu güzel başarıları bu sene ve önümüzdeki senelerde de tekrarlarsınız. Çok sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle nice başarılı yıllarınız olur hocam. Sizi çok seviyorum, çok özledim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere hocam.
Merhaba coach, here is Marek and I want to wish you happy birthday to you, wish you good luck for the new season and all the best in your private life. You are a good person, a very great coach.
Sevgili Abdullah Hocam, sizle birçok başarı elde ettik beraber. İnşallah daha nicelerine olur. Doğum gününüz kutlu olsun. Sevgili eşinizle, çocuklarınızla uzun, sağlıklı, mutlu bir ömür diliyorum. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.
İyi ki doğdun hocam. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu seneler diyorum. Sizden hayatımda, futbolumda çok şey öğrendim. İnşallah bu sene Trabzonspor'la beraber sezon sonunda bir şampiyonluk, bir mutluluk daha beraber yaşayacağız. İyi ki varsınız.
Nwakaeme is here to wish you happy birthday. I wish you all the best. I wish you good health. I wish you long life. I wish you what you wish yourself. And I wish you to continue being the best coach that you are. I wish you a lot of wins and too many points. Happy birthday.
Babacım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. 61 yaşına girdin. Bence bu sene de bir şampiyonluk çok yakışır bu sayıya. Umarım sağlıklı, güzel, huzurlu bir yaş olur. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Baba, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. 61. Yaşın umarım sana Trabzonspor'da bu sene bir şans getirir ve tekrardan Trabzonspor'da bir şampiyonluk yaşarsın. İyi ki doğdun, iyi ki benim babamsın.
Kalbinden geçen tüm dileklerin gerçekleşeceği bir yaş diliyorum sana. İyi ki doğdun canım.
Duygularımı söyleyemem şu an. <laughs> Şu anda duygu